İki şey var ki tefekkür ettiğimiz zaman imanımızı kavileştirir, kuvvetleştirir ve tabiatperestlerin yolunun, yani Allah'ı inkar edenlerin yolunun ne kadar batıl olduğunu ve ahmakça olduğunu gösterir. Birisi salabet, yani sağlamlık, ikincisi de hararet. Salabetten örnek, mesela ağaçların çok yumuşak, ipek gibi damarları, kökleri, nazenin kırılgan kökleri bir taşa bile denk gelse o taşı yarıp geçer. Bakınız, taş ne kadar sağlam olursa olsun bir ağacın yumuşacık kökü Allah dediği zaman, Bismillah dediği zaman işte o taşı ikiye, üçe, beşe böler. Bunu hangi tabiatperest izah edebilir? Mümkün değildir. Diğeri de hararet dediğimiz yazın kırk derece, elli derece, altmış derece sıcaklıklarda ağaçların yeşil yapraklarının yaş kalması. Normalde bizler beş dakika, on dakika, belki yirmi dakika güneşte duramazken, beynimiz kaynarken o yapraklar günlerce, aylarca yüksek derecelere nasıl dayanır? İşte bunlar da bir nevi İbrahim Aleyhisselam'a ateş nasıl yakmadıysa sanki ya narukuni berden ve selame ayetinin sırrına vakıf olmuşlar gibi onu tefekkür ederler. Cenab-ı Allah bizlere iman ve itikat nasip eylesin. Cümlemize ve evlatlarımıza şuur ihsan eylesin. Esselamu Aleyküm.